Herhangi bir şekilde porno sitelere veya müstehcen sitelere girmek, izlemek, buradaki görüntüleri veya sözleri bilgisayara kaydetmek Türk Ceza Kanunu'nda suç olarak tanımlanmış bir eylem değildir. O yüzden herhangi bir yaptırımı da yoktur. Ancak bazı ayrık durumlar vardır. Bu ayrık durumlardan birisi de çocuk pornografisi konusundadır. Yaşı 18 altında gösteren herhangi bir görüntü veya 18 yaşın altındaki bir müstehcen veya pornografik durumu anlatan herhangi bir yazıda çocuk pornografisi var kabul edilir. Çocuk pornografisiyle ilgili bir malzemenin indirilmesi, depolanması, paylaşılması veya izlenmesi suç olarak kabul edilir. İnternette pornografik yayın yapmanın cezası da 6 aydan 3 yıla kadar öngörülmüştür. Çocuk pornografisi suçunun tespiti de genelde dünyada bir takım ülkeler arasında yapılmış işbirlikleri anlaşmasıyla sürdürülmektedir. Özellikle Interpol veya Europol dediğimiz uluslararası polis örgütleri tarafından çocuk pornografisinin sıkı bir takibi yapılmaktadır. Ve bazı sitelere giren kullanıcıların IP numaraları tespit edilip bu IP numaralı ilgili ülkelerin yerel emniyet birimlerine bildiriliyor ve buradan takip başlatılıyor.